Doktor seni tedavi edebilir ama şifayı veren Allah'tır. Öğretmenin sana bir şeyler öğretebilir ama ilmi veren Allah'tır. Patron sana maaş verebilir ama rızkı veren Allah'tır. Sen şifayı Allah'tan değil de doktordan veya ilaçtan bilirsen, ilmi Allah'tan değil de kitaptan veya okuldan bilirsen, rızkı Allah'tan değil de patronundan veya iş yerinden bilirsen ya da Karun'un dediği gibi ben bunu kendi ilmimle elde ettim dersen, kendinden bilirsen, acaba şirk promili senin nefesinden yüzde kaç çıkar? La ilahe illallah ne demek kardeşim biliyor musun? Allah'tan başka rızık veren yoktur, buna iman etmek demek. La ilahe illallah demek Allah'tan başka ilim veren yoktur demek. Allah'tan başka şifa veren yoktur demek. Allah'tan başka huzur veren yoktur demek. Buna kalben iman etmek ve bu imanın göstergesi olarak ibadetle bunu ortaya koymak demektir. Hani Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'a demiş ya, Ya Rabbi bana özel bir zikir öğretsen de onunla seni zikretsem. Allah demiş ki ya Musa la ilahe illallah de. Hazreti Musa tekrar ısrar edince Cenab-ı Hak demiş ki ya Musa o öyle bir kelimedir ki dünyadaki bütün kelimeleri terazinin bir kefesine koysan, diğer kefesine de sadece la ilahe illallah koysan o hepsini tartar. Çünkü la ilahe illallah imanın adıdır, özetidir. Son nefeste la ilahe illallah ne kadar kıymetli değil mi? Ama dikkat et, son nefeste insanın mecali kalmaz. Allah o kelimeyi öyle bir yaratmış ki mucizevi bir şekilde iki dudağın değmeden son nefeste la ilahe illallah diyebiliyorsun. Dudaklarını değmeden söyleyebildiğin bir kelimeyi sana nasip etmiş. Mesele bu kelimeyi sadece şeklen değil, mana olarak ruhen de yaşamak, hayatına geçirmek, kalben Allah'la hemhal olmak demektir. Allah bizi kendisinden başkasına muhtaç eylemesin. Yönümüzü yüzümüzü çevirdiğimiz gibi gönlümüzü, ruhumuzu da kalbimizi de kıbleye çevirsin.